Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Portekiz'e yenildiğinde sana kimse bir şey demez.
Ya ş- şunu demek istiyorum.
Çünkü Portekiz, Cristiano Ronaldo'lu, Fernandes'li.
Ama tamam, burada alkışlanacak alkışlanacak bir başarı gelmedi. Hatta burada da biz, siz yoktunuz ama sizinle konuşurken dedik ki ya madem bir proje yapılacak, Kuntz gibi genç takımlarda başarı kazanmış ve genç oyuncularla çalışmayı iyi bildiği düşünülen bir antrenör getirilecekse keşke bu bu eşleşmede yıpratılmasaydı.
Evet.
Keşke buraya gelmeseydi. Bundan sonra başlasaydı dedik. Ben şuraya geleceğim.
Özgür.
Bak
So
Özgür bir şey soracağım da.
Özgür.
Aha.
E,
Bak tekrar söylüyorum. Portekiz'de İtalya çıktığında burada netim böyle yaptım. Bu iki maçı biz geçersek ki İtalya'yı bekliyorduk. O da sürpriz yaşadı. Bu iki maçı geçersek zaten bize Dünya Kupası'nı
Makedonya ile oynayacak.
Tamam, doğru, bunu da dedik.
versinler dedim. Dedim ya.
Ama şunu demek istiyorum. Stefan, Stefan Kuntz halkın gözünde, milli takımı takip edenlerin gözünde şu anda bir şey başarmış bir teknik adam değil.
Öyle maç zor maçlardı onlar. Değil.
O yüzden de her zaman insanların aklında bir şey başarana kadar ya Fatih Hoca ile biz iki bin sekizde neler yapmıştık?
Tamam, tamam.
Ya Şenol Hoca da kötüydü ama bizi Fransa ile gruptan çıkarttı.
Heh, konuşulur işte.
iki bin on altı, iki bin yirmi bire gittik. Ya işte genç teknik adamlardan Sergen Yalçın bir şey yapamaz mı? Ne bileyim işte şimdi biri diyebilir ki ya İlhan Palut'u getirsek Bado, yani bunlar olur, bunlar anormal mi?
İşte bunlar normal şeyler işte.
Şimdi senin söylediklerinden ben şunu mu anlayayım? Hoca buraya bir proje için mi getirildi?
Öyle gibi.
A milli takım bir proje yeri değil abi.
Ha mesela bunu diyebiliriz.
A milli takım oyuncu yetiştireceğim bir yer de değil.
Proje lafını yaşayan bir insan söylesin Galatasaray'da.
Proje istiyorsan Stefan. Yani, yani biz proje yapıyoruz dedik.
Evet.
Hocamız döndü dedi ki üç yıl istiyorum sizden dedi.
Ne oldu?
Fatih Terim üç yıl istiyorum sizden dedi. Devre arası bizi kovdular. Yani çok acı bir şey. Çok acı bir şey.
Ben
Ve bizim projemizin, o zamanki bizim projemizden oyuncu satılıyor sürekli şu an. Beğenilmeyen Sacha Boey şu an on beş yirmi milyon deniliyor. yirmi milyona veya on sekiz milyona ya da on beş milyona. Stoper'in Danimarka milli takımında.
Marka. Ha şey diyorsunuz Nelson.
Victor Nelsson satmıyorsun. Marcao'yu on beş milyona satıyorsun. Yarın öbür gün belki de diğer kiraya yolladığın oyuncular gelecek, başka bir seviyeye gidecek. Bu projeydi. Biz hem projeyle UEFA, U E F A'da çok iyi bir yere getirdik takımı. Süper Lig'de çok başarısız olduk.
hocam
Ama U E F A'da götürsen belki başka. Bu başka bir konu. Dönelim Stefan Kuntz'a. Proje için getiriyorsan o zaman altyapıya getir. Altyapıdaki oyuncu grubuna bir proje olarak orayı komple bir değerlendir. Bütün e, Ümit Milli takımın, ne bileyim genç milli takımların tamamına getir.
genç
Burası yarışmacı yer. Burası hedef. Yarışan, mücadele eden, Avrupa'da bir dünya oyuncusu olan, üst liglerde oynayan, üst takımlarda oynayan, üst. Inter'inde, Milan'ında, Atalanta'sında, Leicester'ında, şampiyon olmuş Leicester'ında İngiltere Premier'de, Marsilya'sında, Feyenoord'unda, ya dön Sassuolo'sunda.
Marsilya'sında var.
Her takımda neredeyse bir iki tane oyuncu var. Yani açıklayamazsın kimseye. Ben Hamit'e şöyle katılıyorum. Canı yanıyor. Ben getirdim diyor bu hocayı diyor. Sorumluluk benim diyor. Masaya vuruyor.
Sorumluluk benim diyor. Hocam sorumluluk tabii ki de senin. Sen getirdin. Yarın öbür gün de başarısızlıkta hesap vermek zordur. İşte çıkıp orada canın yanıyor, üzülüyorsun. Yeri olmayan, zamanı olmayan şekilde açıklama yapmaman lazım. Seni biliyoruz, seni tanıyoruz. Kendi öz eleştirini yapabilecek nadir insanlardan biridir. Çok katılıyorum sana.
Kesinlikle.
Öyle öyle.
Kötü oynadığımız zaman çıkıp biz ne oynadık diyebilecek kadar hocasına konuşabilen, biz bir şey oynamıyoruz ki hocam diyebiliyor. Beraber yaşadık. Benim de milli takımdan arkadaşım. Nihat'ın da milli takımdan arkadaşı.
Doğru.
Ama yutkunmak lazım. Sabırlı olmak lazım. Sabredip içine bir sindir bunu. Çok kötü bir şey.
Hocam şimdi sizin söylediğiniz çok güzel.
Sonra yap açıklamanı.
Bakın projeyle ilgili siz altyapılarda çalıştığınız için oradan da size gelelim. Benim demek istediğim buydu. Yani basın toplantısında buralara çok takılıyor, geri döndü ama burada ben anormal bir şey göremiyorum açıkçası. Çünkü ortada e, Kuntz'un getirdiği henüz bir başarı yok. Eleştirilmesi de bence doğal. C Ligi'ndeki galibiyetler yüzünden kimse onu alkışlamayacak veya Portekiz'e elendik diye kimse alkışlamayacak. Belki normal karşılanmıştır ama alkışlanmıyor, bir alkış almadı. Mesela Felix Sanchez diye bir La Masia'dan çıkan bir e, genç takım antrenörünü Katar aldı. Aspire Akademi'ye koydu. iki bin sekiz iki bin ondan bu yana Aspire Akademi'de on dört yaş, on altı yaş, on yedi yaş hep yukarıya taşıyor. Bu teknik adamı A takımın teknik adamı yaptılar. Ve devamlı A takımı yukarıya taşıyor Katar. Şimdi Dünya Kupası'nda bu teknik adamla gidecek. Hiç A takımı deneyimi yok. La Masia'da antrenördü, üst düzey futbol oynamamış. Ama ne oldu? Alt yaş gruplarından oyuncu yetiştirdi. Oyuncu mesela Onyekuru falan da Aspire Akademi'den.
Katar'a katılmadılar da yani orada olduğu için.
Nasıl?
Orada olduğu için yani Katar ev sahibi
Ev sahibi.
Ha ha aynen.
yani.
Şimdi bu Dünya Kupası'na onunla gidiyorlar yani.
Ev sahibi.
Başka bir teknik adam da getirebilirlerdi. Onu demek istiyorum. Yani üst düzey bir teknik adam getir.
Ama başta ne dedin? Proje ne dedin?
Ha, üst düzey bir tek, teknik adam getirmediler.
O zaman proje için getirdiysen Stefan Hoca'yı, Stefan Kuntz'u, bak şimdi kelimeler bazen çok tehlikelidir.
Evet. Ve alt yaş alt yaş kategorilerinden çıkarttılar. Hı hı.
Nereye koyacağını bilemezsin. Nereye koyacağını bilemezsin.
Hı hı.
Proje diyorsan projeler başka şeydir. Nedir? Altyapıya getirdi dedin. on dört yaş, on altı yaş, on dokuz yaş Ümit Milli Takım dedin.
Aynen. Ve A takıma getirdiler.
Sonunda da oraya çıktın. Onunla beraber çalışan da birçok oyuncu onunla beraber büyüdüler, oradalar.
Oyuncular büyüdüler. Aynen.
E o zaman proje budur. Uzun, uzun uzun mücadelelerdir projeler. Uzun yıllar alır. Sabırlı olunur. Sen hiç ülkemizde sabrı taşıyan bir <laughs> takımlar, sabrı taşıyan bir milli takım, sabrı taşıyan bir ümit milli takım gördün mü?
Neresi vardı biliyor musunuz hocam? Sepp Piontek yanında Ümit Milli takımda Fatih Terim doksan iki, oradan doksan altıya devam eden milli takım.
Neresi? Evet. Oradan oraya devam etti hoca değil mi? Evet.
Ve ilk kez de doksan altıda öyle bir çıkış yakaladı.
Sonunda ne oldu? Son, sonunda ne kazanıldı?
Avrupa Şampiyonası'na gittik, UEFA Kupası geldi, Süper Kupa geldi.
Ondan, ondan önce bir kupa kazandı.
Akdeniz oyunları var.
Akdeniz Oyunları kupası kazandı hoca.
Aynen, aynen.
Ya onun için projeler başka şeyler. A milli takım diyoruz. Ya burası proje yeri değil. Katılıyorum bakın, canların yanıyor, üzüntü, hepimiz üzüntülüyüz. Ama Lüksemburg ve yani Faroe Adaları yenilgisini anlatamazsın kimseye. Kimseye bahaneleri ne kadar konuşursan konuş kimse dinlemez. Sokaktaki on yedi on sekiz yaşındaki çocuğa da anlatamazsın. Ne dedi hocam?
Öncelikle çıkacaksın, herkesten özür dileyeceksin. Diledi mi Hamit? Ben duymadım. Dilediyse de affına sığınıyorum. Diledi mi konuşmasında ben görmedim.
Yani özür dilerim kelimesi hatırlamıyorum ama kötü bir mağlubiyet olduğunu evet,
Bunun bir, bunun bir bahanesi yok dedi.
Eleştirilerini yaptı.
Yani
eleştirileri yaptı.
Kötü oynadık diye.
hoca yaptı mı?
Hoca dedi beni eleştirin dedi bu maçla ilgili dedi. Hı hı.
Eleştirin demedi. Ben dedi knockout oldum dedi.
Yani knockout olduk dedi. Biraz işimizin realitesi bu dedi.
Yok ya bu nakavt değil, bu başka bir şey. Paraya doları mağlubiyetinin şeyi nakavt falan değil ya.
Hocam çok çok hepimiz için çok acı bir şey bu. Yani bunu açıklayamıyoruz. Bak biz kendimizi açıklayamıyoruz ki. Onlar adına daha kötü. Onlar hiç açıklayamıyor. Birisi A milli takım teknik direktörü, biri milli takımlardan sorumlu yöneticimiz.
Hocam proje dediğin şey bir anda olacak bir şey değil. Ee, daha önce geçen hafta da ligleri konuşurken söylemiştim. Yine söyleyeyim. Bu ülkede rekabetin ve başarının tanımı konulmalı ki proje uygulayabilesin. Yönetici iradesi olacak, toplam kalite ortaya çıkacak ve topyekün bir akıl koyulacak ki proje olsun. E bir anda projeler oluşmuyor öyle. Şimdi hatırlayalım. iki bin on beşte Haliç Kongre Merkezi'nde ne olmuştu?
Ben de oradayım.
Ne oldu?
Fatih Hoca, Fatih Terim Türkiye Futbol Direktörüydü ve geniş katılımla bütün teknik adamları çağırarak bir sunum mu diyelim, bir deklarasyon mu diyeyim.
Kral çıplak dedi.
Hı hı.
Yolun sonu dedi ya. Artık iyiye gitmiyoruz. Plana, projeye.
Yani Avrupa'da altı yaşın, tabii
iki bin on beşte mi?
Evet.
Bir de iki bin on altıya da gidildi bu arada Avrupa Şampiyonası.
Avrupa'dan altı yaşın. Evet. Evet.
Üç teknik adam, üç
Fransa'ya.
Evet.
federasyon başkanı değişti o, o günden bugüne. İşte günlük başarılar, günlük planlamalarla artık bir yere gidilmiyor. Avrupa'da sizi hiçbir yere taşımazlar. İtalya milli takımı son Avrupa şampiyonu.
İkidir Dünya Kupası'na gittim.
Dünya Kupası'na gidemiyor. Büyük bir hüsran var ama Mancini görevinde işte bir proje ve irade var.
Mancini görevinde şu anda.
Başarısı da var. Evet. O başarıya da sahipleniyor. İlk başarısızlıkta da kapının dışına itilmiyor.
Ama ciddi bir başarı kazandığı için kredisi çok cepte.
Yüzde yüz.
Doğal bir şey ve
Hocam
Bir şey söyleyeyim.
İtalya'da İtalya'da
şimdi son İngiltere maçı
Necati.
böyle bir şey söz konusu bile
öyle deme.
Necati.
ola... Yo, onu demeyeceğim, oraya getireceğim. Dur devam edeyim.
Yo yo kredi cepte değil mi?
Kredisi cepte ama ya,
sekiz şampiyonluk UEFA Kupası. Böyle bir kredi var mı?
ya
Ama daha
Bak.
yok dur ona
yakındı herhalde şimdi.
Yani anlıyor musun demek istediğimi?
tamam ondan bizim ülkemiz bizim ülkemizde ya demin demin, demin anlattım, başımıza geleni anlattım.
Bizde yok böyle ya. Kredi falan yok. Bankalar bile artık kredi vermiyor yani düşün.
Hocam demin yukarıda sana bir şeyler var.
Öyle bir devirdeyiz.
Yeri değil burada takımlarımızı konuşmanın. Sadece proje, proje dediğin için senden aldığım topa devam et.
Genel kredi konu.
Ben, sen maça gittin. Kaç tane oyuncu gördün orada?
Dört tane.
Eskiden.
Kaleci Donnarumma, Di Lorenzo sağ bek, Jorginho orta saha.
Evet. Tamam. Tamam.
Kim vardı? Bir tane daha vardı. Dört oyuncu var. Gerisinin hepsi yeni. Yeni yapılanma içerisindeler.
Hocam başka bir başka bir şey söyleyeyim sana.
Ha hocam bir saniye.
Portekiz milli takımında oynayan stoper ülkemizde oynuyordu Pepe.
Evet.
Evet.
Hala çağrılıyor. Dönelim Cristiano Ronaldo'sundan tut diğer oyuncularına kadar biz oynadık, işte oynadık, elendik. Onlar da başarısız oluyor bazı noktalarda. Şey oluyor.
Hocam işte o geçişi,
Oyuncu ayrı, yarışmacı yeri anlatmaya çalışıyorum.
bizdeki işte sorun o geçişler.
Pepe Pepe diyor ki hala bu mücadeleye sahip diyor, onu oynatacağım diyor. Hala bir dönem hala Carvalho'lar oynuyor. Hala neden diyor? Ben bu oyuncularla başarıya daha çabuk ilerlerim diyor.
Şimdi ben mesela soracağım.
Geçişi kolaylaştırıyor.
Ozan niye yok Tufan? Orada goller atıyor, her maç oynuyor. Neden yok? Bazı oyuncularımız neden yok?